Antalya'dan selam dostlar, Erkin ben. Yine çok güzel bir kullanıcı incelemesi, aslında kullanıcı sohbeti videosu yapacağız. Birkaç yıl önce Türkiye'ye ilk geldiğinde bu Xpulse'la ilgili videolar çekmiştim. Sonrasında birkaç yıl kullanamıyordum. Geçen hafta bir Datça'ya giderken Xpulse'u test etme imkanım oldu. Ve dedim hani artık tekrar bir incelemesini çekelim. Çünkü yenilenmiş de Antalya'da Xpulse'la yirmi bin kilometreye yakın yol yapan çok böyle sıkı motorcu bir arkadaşım var, Emre. Emre ile beraber Xpulse sohbeti yapacağız. Bu videonun kısa halini deneme tahtasına koyacağım. Muhtemelen çok uzun bir sohbet yaparız. Tamamını izlemek isteyenler de Emre'nin kanalında şuraya yazıyorum. Emre'nin kanalını mutlaka ziyaret edin. Instagram'da çok iyi işler yapıyordu Motoverse. Artık YouTube'da da olacak. Biraz da ona destek olmuş oluruz hem. Hadi başlayalım.
Erkin abi hoş geldin.
Hoş buldum Emre. Selam herkese.
Merhabalar. Bu benim kendi motorum.
Tamam. Hı hı.
Ee, on yedi bin kilometredir neredeyse kullanıyorum.
Hı hı.
Bir, bir buçuk yıldır. Ee,
Böyle motosiklet için on yedi bin kilometre gerçekten çok iddialı. Çünkü yol motosikletlerinde mesela bir Türkiye turu yapıyorsunuz, zaten sekiz bin kilometre falan oluyor.
hı hı.
Ee, ama bu on yedi bin kilometrenin çoğunu arazide yaptığını düşünürsek çok iyi kilometre yapmışsın.
Ya yeri geliyor beş kilometre iki saatte aldığımız oluyor.
Hı hı. Harika.
Yani o yüzden aslında çarpı iki de diyebiliriz. E bir de şartlarını çok fazla zorladık. Yaz sıcağında Antalya'da burada yaylalara tırmanırken birinci viteste on beş yirmi dakika tırmandığımız dönemler oluyordu.
Hı hı.
Yani ona rağmen yağ soğutmalı bir motor. E, arazi performansında, yani sonunda söyleyeceğim başta söyleyeyim, e, arazi için kendi sınıfında yeterli. Şimdi parça parça gidelim.
Ben de olur. Ben de sana şunu sorayım mesela.
Buyur.
Bu Xpulse'u kullanmayalı e, iki yıl falan olmuştu. O yüzden mesela motosiklette bir sürü şey değişmiş ama o değişme hissiyatını ben dürüstçe anlamadım. Mesela geçen gün çok bütün gün kullandım ama tabii ki iki yıllardan geçtikten sonra böyle daha mı güçlenmiş, ne olmuş falan, ne oldu yeni kasa ile eski kasa arasında?
Şöyle kısaca ondan bahsedelim. Daha önce ilk piyasaya girişi Türkiye pazarına iki valfli versiyonuydu. E, hava soğutmalı bir bloktu. Euro dört uyumluydu. E, daha sonra o, e, güzel satış rakamlarına ulaşınca zaten ondan bir sene önce kadar Hindistan'da güncellenmişti bu.
Hı hı.
dört valfli versiyonuna geçtiğimizde bir kere en büyük etken Euro dörtten Euro beşe geçmek oldu.
Hı hı.
E, egzozun tasarımı değişti. Egzoz motor bloğunun üstünden gidiyordu ve sıcaklıkla ilgili problemler yaratabiliyordu.
Hı hı.
Egzoz aşağıdan geldi. Artık öyle bir problemimiz kalmadı. Normal şartlarda Euro dörtten Euro beşe geçildiğinde biliyorsun boğazlar sıkıldığı için hacim arttırmak gerekir sabit güçte tutabilmek için.
Hı hı. Evet. Ya da güç azalır, evet.
Ee, bunda şöyle hacim de sabit kaldı. Üstüne güç bir tork bir beygir arttı.
Hı hı.
Ee, yani orada da bir avantajımız var. Aa, bu sürüş hissiyatına ne kadar yansıdı? Hani tartışılır.
Evet, her gün kullanan birisi belki anlar yani ama benim gibi araya zaman girdikten sonra ya ne kadar güçlenmiş yeni versiyonu diyemedim ben mesela.
Aslında senin dediğin iyi bir şey. Yani o gücün gücüyle aynı geldi gibi söylemi iyi çünkü Euro dörtten Euro beşe geçiyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Daha zayıf gelmedi kesinlikle.
Hava soğutmadan yağ soğutmaya geçti.
Evet. Hı hı.
Onun mesela çok büyük etkisi oldu performansına.
Evet. Bu arada tabii şunu da söyleyeyim. Mesela geçen hafta mesela işte özellikle böyle sekiz yüz doksan, bin yüz doksan, bin iki yüz doksanlı arkadaşlara yetişmek için çok sıkıştırdım. <laughs> Tempolu kullandım.
Yo, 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 o, o konuda, e, kesinlikle gaddar bir alet.
Evet. Evet. Bir de lastiklerine de güvendim yani. Öyle bir avantajı var motorun.
Lastikler, e, stok lastikler, oraya birazdan geleceğiz.
Hı hı.
E, far değişti.
Hı hı.
E, yüzde yirmi iki daha iyi aydınlatma olduğu söyleniyor ve kesinlikle de hissettiriyor.
Hı hı.
Özellikle, e, kısa far, uzun far merceklerinin yerleri değişti.
Hı hı.
Gündüz farlarının ledlerinin yerleri ve tasarımı değişti.
Ee, yani kağıt üzerinde bayağı bir değişiklik var. Özellikle motor bloğunda. E, tasarımlar değişti, renkler değişti. Üç renkle geliyor. Kırmızı siyahı var, mavi siyahı var ve beyaz mavisi benim kullandığım. Ee, bunun güzel bir hissiyatı var. Beyaz, mavi ve kırmızı yan yana gelince niyeyse bizde böyle bir kalite algısı oluyor.
Bir, bir macera konsepti algısı oluyor şöyle, evet.
Aynen, Transalp, B M W'ler filan. Ee, bende de o hissiyat oluşturdu.
Afrikalar, evet.
Ben bu arada bu versiyonu Türkiye'de ilk alanlardanım.
Hı hı.
İlk daha gelmemişken sıraya girmiştim. Ee, gayet de memnunum.
En güzel rengini almışsın bence.
İstiyorsan, yok, o konuda hemfikiriz.
Ha, bir de üzerine bir otursana. Yani insanların çünkü en büyük sıkıntısı <laughs> olsun ya.
Tersten oturmayayım, laf söylüyorlar sonra.
Boy algısı çünkü. Biraz yer değişelim hatta konuşurken. Hep sen kameraya arkanı döndün.
Eyvallah.
Biraz da ben döneyim şöyle.
bir yetmiş beşim.
Hı hı.
Şu anda iki ayağımda. Rahat rahat. Tabii burada botların da etkisi var.
Hı hı.
Yani bir buçuk iki santim belki.
Evet. Bu tarz motosiklet kullanıyorsanız hani mutlaka yani en kısa botunuz bu kadar olsun diyeyim yani. Hani.
Aynen öyle. O konuda, e, hatta konuştuk yani artık ekipman fiyatları çok arttı ama yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Yeri geliyor üstümüzdeki ekipmanlar motorla aynı paraya geliyor. Hiç önemli değil.
Yok.
Motorun yedek parçası var, bizim yok. Abi tasarım. Ne düşünüyorsun?
Evet evet konuya geri dönelim. Yani bana tasarım biraz cılız geliyor. Hani dürüst olayım ben de çok şey yapayım böyle.
Hı hı.
Tabii ki motorun gücü de biraz cılız ama yani sanki kuyruk kısmını, sele kısmını biraz daha bir tık daha uzun yapsa motosikletin şekli falan her şeyi biraz daha değişebilirdi gibi geliyor bana. Yani biraz arka tarafı kesilmiş gibi geliyor bana motorun. Yani
Katılıyorum. Zaten, e, benim de fikrim şu. Yolcu tutamağından ziyade bu, bu ağırlığa gerek yoktu.
hı hı.
Gerçekten yoktu. Yani şunlar olmayıp daha uzun bir tasarım, e, daha uzun bir kuyruk tasarımı olsaydı dediğin gibi çok daha hacimli gözükebilirdi.
Evet. Hı hı. Evet. Ama mesela motosikleti sararken falan hani e, dizlerinde falan burayı kavraman falan çok güzel gerçekten.
Çok başarılı. Ayakta sürüşte de hatta şimdi yeni modelleri var, e, güncellenen Pro adı altında geldi.
Evet. Hı hı.
E, onlarda ayak pekleri de biraz daha geride.
Hı hı.
Arazi tırmanışlarda, e, daha rahat sarmayı sağlıyor. E, Hintliler çok, e, risk almamışlar. Yuvarlak far.
Hı hı.
Bunun dünyada bir talebi var.
Evet.
Koyalım abi. Ön gaga bu tarz motorlara karakter katıyor.
Evet. Hı hı.
Koyalım abi. Normalde, e, ters maşa değil.
Hı hı.
Ama oraya koydukları bir koruma körükleri sayesinde hem amortisörün çalışan kısmının tozdan, çamurdan etkilenmesini engellemişler.
Hı hı.
Hem de dışarıdan baktığında ters teleskopik gibi duruyor.
Evet.
Yani orada güzel bir tasarım hilesi var.
Bir sürü arkadaş camı soracaktır. Cam çok kısa mı diye. Evet kısa, mesela yolda falan bayağı rüzgar alıyor. Ama siz bunu eğer arazide kullanıyorsanız daha uzun cam kullandığınızda motor düştüğü anda bunun çatlayıp kırılma olasılığı çok yüksek.
Yaşadığım bir şey söyleyeyim.
O yüzden bu normal yani bu tarz motor için.
Bende tur camı vardı. Uzun süredir tur camı, G P'nin tur camını kullanıyorum.
Hı hı.
Hatta, e, yani bugüne kadar Instagram'daki bütün paylaşımlarda, e, bu arada Instagram'larımızı da takip ederseniz seviniriz arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Özellikle Erkin Hocam deneme tahtası. Ben Motoverse T R olarak aşağıya yazıyorum. E, orada daha güncel, daha interaktif paylaşımlar yapıyoruz. Bir de orada daha sinematik, daha esnek olabiliyoruz.
Emre için. Ben gene aynı. <laughs> Aynı düz odun.
<laughs> Sen kararlısın en azından. Benim ne olduğum belli değil.
<laughs>
<laughs> Instagram'da sinematik, burada YouTuber.
Ee, ben uzun süre tur camıyla gezdim ama, e, arazide birkaç problem yaşadım.
Hı hı.
Özellikle çekimler yapmaya başladıktan sonra, e, şimdi buralara çıkarken ister istemez ayaktayız ve eğilmemiz, öne ağırlığı vermemiz gerekiyor.
Tabii. Çok tehlikeli. O camın, evet, aynen.
Kameramı kaç kere vurdum. Yani
Yani kamerayı geçtim abi, insanlar vizör açık kullanıyor. Gözüne girme olasılığı bile olabilir. Düştüğünde çatlayabilir. Hani o yüzden kısa cam en fazla bu kadar olsun arazide. İyi yapıyorsun.
kesinlikle ya şey bile kötü. Ya çarpar mıyım acaba diye ağırlığını öne vermemek bile seni riske atıyor.
Tabii. Evet. Tabii.
Yani aslında senin bütün sürüş dinamiğini etkiliyor. Ee, ben havalar ısınmasıyla birlikte direkt söktüm.
Ha, bir de şey sorayım mesela menzili Berkan geçen hafta sağ olsun bu arada çok eğlenmişim ya, hep aklıma geliyor.
Hı hı.
Şey abi dört yüz kilometre falan rahat gidersin demişti.
Abi menzille ilgili benim söyle <laughs> ya menzille ilgili benim söyleyeceğim şeyler çok gerçekçi olmayacak.
Ama ben gidemedim yani hani. <laughs> Evet. Kaç litreydi abi?
Çünkü on üç, on üç litre bir deposu var ki bence görüntüsünden daha fazla alıyor.
Sayı da verelim ki. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, on üç litre iyi bir rakam bu arada.
Hı hı. Tabii.
Yani bu sınıfta, bu hacimde bir motor için on üç litre iyi bir rakam.
Tabii. Tabii. yüz kilometrede üç litre yaktığını düşünsek gerçekten Berkan'ın dediği doğru aslında. dört yüz kilometre görmesi lazım.
Teoride doğru ama biz, e, daha devirli kullandığımız için arazide, orada, burada.
Evet. Hı hı.
Yani uzun yolda test etme şansım oldu ama benim uzun yollarım da hep Pakistan trenleri gibi oluyor.
Hı hı. Evet.
Arka çantalar, hani yüklü gidiyorum.
Evet.
Ama ortalama üç yüz, üç yüz elli.
Hı hı.
Ya ben mesela tripi sıfırlıyorum her seferinde. Daha üç yüzden aşağıya benzin aldığımı hatırlamıyorum.
Evet.
üç yüz kilometre görüyor.
Yani yüz kilometrede dört litre falan. Ben matematikçi olarak sayıları hasta biri olarak sürekli böyle kafadan çarpıp bölüyorum.
Matematikten de nefret eden biri olarak çok güzel bir ekip. <laughs>
<laughs> Ama mesela sayıları seven birisi için ekranı falan biraz şey, küçük.
Ekrana gelelim.
Hı hı.
Ekran küçük ama, e, yine bu sınıftan bekleyeceğin hemen hemen her şeyi veriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, trip bir, trip ikimiz var. E, vites göstergemiz var.
Hı hı.
Vites göstergesiyle ilgili, e, şöyle bir sıkıntı var. Debriyajı çektiğimizde orada bir çizgi gözüküyor.
Hı hı.
E, ya aslında en lazım olan yerde gidiyor.
Hı hı.
Yani hangi, kaçıncı vitesteyim?
Evet.
Özellikle yeni başlayanlar için kıymetli bir şey oradaki vites göstergesi.
Yeni başlayanlar için evet. Evet.
Navigasyon özelliği var ama ben çok kullanmadım. Çok da verimli gelmedi bana.
Ben de çok merak etmedim o özelliği.
Sadece sağa dön, sola dön, oklar gözüküyor.
Evet. Evet.
Onun dışında bir ekonomik sürüş desteği adı altında bir üç nokta var.
Hı hı.
Hala nasıl çalıştığı konusu <laughs> tartışmalı. Çok ekonomik sürüşlerde olmadığı için ben de ben çok takılmadım.
Evet.
Ya teoride basit. Ee, analog olmayan dijital, renkli bir ekranı var.
Hı hı. Peki dürüstçe şöyle söyleyeyim hani senin yüz elli bin liran değil de iki yüz elli bin liran var.
Hı hı.
C R F mi alırsın, bunu mu alırsın mesela?
O zaman da iki seçenek çıkıyor. Ben eğer yurt dışı turu yapacaksam, yani atıyorum Edirne'den çıkıp bir Balkan turu yapacaksam C R F alırım. Çünkü Edirne'yi geçtikten sonra Hero'nun bir karşılığı yok.
Neden? Hı hı. Hı hı.
Orada yedek parça, servis ya da ulaşabileceğim, e, şeyler konusunda endişeliyim.
Hı hı.
Ama mesela o tura C R F ile gitsem hiç problem değil.
Tabii.
Ama araziye vuracak olsam, hani bir de canım yanmasın, hani L ile ya da rally ile girmektense bunu girme, o zaman bununla girmeyi tercih ederim.
Hı hı. Hı hı. Tabii bir de bunun rally versiyonu var ya mesela. Ne fark var onunla bunun arasında?
Bunun rally versiyonu yok. Bunun Pro versiyonu var.
Hı hı.
Aslında orada, e, bir kafa karışıklığı var.
Hı hı.
Türkiye'ye gelen, Türkiye'ye gelen Pro, bu sene gelen, birkaç ay önce gelen Pro gerçekten Pro değil.
Benim de karışmış bakın. Hı hı.
Yani tescilinde bile Pro yazmaz. E, bu Makyajlı bir Hero. İşte ön cam değişik. Ee, burada bir, e, U S B çıkışı gelmiş. Selenin altındaki U S B çıkışı.
Hı hı.
Ayak pegleri biraz geriye gelmiş. Biraz da elçik korumalarda destekli fark var.
Hı hı. Sele yüksekliği falan.
Hindistan'da satılan Pro diye gerçekten bir versiyon var. Rally kitli, ayarlanabilir, e, süspansiyon, işte üst kapak değişik.
Hı hı. Hı hı.
Sanıyorum altı vites, ekranda A B S modları var. Sele yüksek, daha değişik filan filan, bayağı tam araziye odaklı bir Pro versiyonu var.
Hı hı.
Şimdi Pro ilk geleceği söylendiğinde biz heyecanlandık, o gelecek.
Aynen.
Hatta yani burada ben dedim ki abi beni ilk sıraya yaz.
Hatta bir tane test motosikleti gelmişti öyle. Ben görmüştüm yani onu. Daha zamanında getirmişlerdi Türkiye'ye.
Ben onu da görmedim.
Evet.
Yani biz o gelecek sandık.
Önder Motor'da görmüştüm ben onu.
Okey, biz o gelecek sandık, çok heyecanlandık.
Evet.
Dedik ki tamam, yani yıllardır beklediğim şey rally kit alıp yükseltmektense.
Hı hı. Evet.
Sonra bir gördük ki Süreyya Hanım'ın muhteşem <laughs> değişimi hayal kırıklığı oldu. Ama benim onu mesela, e, işte Hero Türkiye yetkilileriyle konuşma şansım oldu. Onların açıklaması şu yönde. Ya biz Türkiye'de fiyat performans odaklı bir noktadayız.
Evet.
Böyle bir satış politikamız var. Biz o versiyonu getirseydik C R F L'ye yakın bir fiyat olacaktı.
Çok mantıklı şey söylemişler, evet.
E şimdi biz onu getirdik. E C R F'ye yakın bir fiyattan satma şansımız yok.
Evet.
O fiyatta herkes gider C R F alır.
Hı hı. Evet.
E, a-, aynen öyle.
Gerçekçi olmak lazım tabii. Yani bütün markalar ticaret yapıyor burada.
Herkes çok kızdı.
Tabii ki daha fazla para kazanıp daha fazla satacağı ürüne yöneliyor.
E, yani baştan biz de çok kızdık ama sonra bu açıklamayla birazcık hak da verdik.
Yok. Bir de son şey sorayım, şey sorayım abi. Mesela yetkili servis bakımından mesela ben İstanbul'dayken Önder Motor'a götürdüm mesela. Sonra Fethiye'ye de şube açtı.
Hı hı.
Mesela buralarda Antalya çevresinde servisle ilgili sıkıntı var mı?
Ya Antalya ile ilgili servis sıkıntımız yok. Taş Motor, e, Hamza abiye buradan selam olsun. E, çok büyük bir alanda çok fazla imkan sunuyor bize. E, özellikle bizim Hero'cular olarak toplanıp sosyal faaliyetler bulmamız konusunda da her türlü destekçimiz oluyor. E, o konuda biz çok şanslıyız Antalya'da.
Hı hı. Ben de uğramıştım, tanıştım böyle hakikaten motosiklet sevdalısı güzel bir adam.
E, kesinlikle eyvallah.
Selam olsun, evet.
E, ya bu bizim için kıymetli, e, çözüm odaklı servisler. Ama şimdi servis biraz daha lokal bir konu. Atıyorum Afyon'daki servisi bilmiyorum.
Hı hı.
Hani Anadolu'ya gittikçe iş nereye gidiyor farkında değilim ama İzmir, İstanbul, biz bu taraflarda rahatız.
Evet. Evet.
Hatta arkadaşlar farklı şehirlerde yaşadığı sıkıntıları yazabilirler. Eminim Hero yetkilileri de izleyecektir.
Tabii, evet. Daha iyi hakikaten yazın ki hakikaten biz de paylaşalım onları. Ya da başka arkadaşlar bizimle de Erkin çek derlerse ben çok spontane geziyorum ama Emre'ye de mesela ayaküstü denk getirebildik.
Aynen öyle.
Umarım denk getiririz, böyle sohbetler çekeriz.
yirmi dört saat olmadı sanıyorum araşalı. En son dün telefonla açtık.
Aynen öyle.
Şu an burada çekim yapıyoruz.
Aynen. Aynen. Vallahi süper oldu. İyi abi, süper oldu o zaman. Daha da uzatmayalım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Bu video her iki kanalda da olacak. Deneme tahtası kısa versiyonu, Emre'nin kanalında uzun versiyonu. Hani nereden izlediğinizi bilmiyorum.
Eyvallah.
Özellikle Emre böyle Instagram'da çok iyi işler yapıyordu. YouTube'a yeni girdi. Ne kadar desteklersek Emre'yi o kadar mutlu olurum.
Eyvallah.
Sağ olasın Emre'ciğim.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Senin de.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Eyvallah.